Enes hadi bakalım banyo zamanı anneciğim. Aa lütfen ama Enes'ciğim banyo etmen gerekiyor hadi. Hadi ben seni bekliyorum, çabuk gel.
This old man, he played one, he played knick-knack on my thumb with a knick-knack, paddywhack, give a dog a bone. This old man came rolling home. This old man, he played two, he played knick-knack on my shoe with a knick-knack, paddywhack, give a dog a bone. This old man came rolling home.
Enes oğlum seni bekliyorum, hadi gelir misin? Enes neredesin? Enes neredesin oğlum? Enes banyo zamanı. Arkadaşlar Enes yok, bulamıyorum Enes'i. Saklanmış herhalde yine banyo yapacak diye. Aa, oyuncaklarını dağıtmış hepsini. Ne kadar oyuncağı varsa hepsini dökmüş. Aman Allah'ım. <laughs> Arayalım bakalım o Enes neredeymiş acaba? Enes neredesin oğlum? Aa, buradan bir ses geliyor. Enes sen burada mısın? Masanın altına mı girdin acaba? Masanın altında da yok. Nerede ki acaba Enes? Aa, bu valizin içinden bir ses geliyor bana. Enes sen buraya mı girdin? İnanmıyorum sana ya. Bak ya. <laughs> Ya Enes banyo yapmamak için valizin içine mi saklandın?
Evet.
Olur mu ama anneciğim ya? Banyo yapmamak için saklanılır mı? Hadi gel banyoya gidelim hadi. Ben de seni aradım aradım bulamadım Enes. Demek ki sen buraya saklanmışsın. Seni gidi seni gidi seni gidi Enes seni. <laughs> Hadi gel çık çık valizin içinden. Enes sen nasıl sığdın bu küçücük valize? Enes de küçük ama değil mi? Enes de küçücük. <laughs> Sen büyüdün mü? Ama banyo yapan çocuklar biraz daha büyüyormuş biliyor musun? Hadi gel banyoya gidelim. Hadi bıcı bıcı yapalım Enes'ciğim. Hadi gel bakalım. Hadi bakalım. Koş yakalayacağım seni koş.